Yeni bir ev bakıyorsan sadece metrekaresine, oda sayısına veya konumuna bakma. Bir şeye daha bak: enerji kimliği. Çünkü o küçük belge hem cebini hem de geleceğini etkiliyor. Enerji kimlik belgesi dediğimiz şey evin ne kadar enerji tükettiğini, yalıtımının nasıl olduğunu, ne kadar karbon saldığını gösteren resmi bir belge. A'dan G'ye kadar sınıflandırılıyor. A sınıfı yüksek verimlilik anlamına gelirken G sınıfı ise düşük verimlilik anlamına geliyor. Yani A sınıfı az yakarken G sınıfı ise cebinizi yakıyor. Peki enerji verimliliği ne sağlar? Basit konuşayım, ev ne kadar az enerji tüketirse faturan o kadar düşük gelir. Ayrıca çevre dostu bir evde yaşıyorsun demek. Bu da artık büyük bir değer. Şimdi ise işin en tatlı kısmına geliyoruz. Enerji kimlik belgesi yüksek bir ev sadece faturayı düşürmez, bankanın gözünde de daha değerli görünür. A ve B sınıfı enerji kimliğine sahip olan evlere bankalar daha avantaj sağlıyor. Özel faiz oranı, %50 indirimli kredi tahsis ücreti, 180 aya varan vade imkanı ve krediyi TL cinsinden kullanma fırsatı gibi. Yani evin enerji kimlik belgesi yüksekse banka bile tamam kardeşim bu ev senin için iyi bir yatırım diyor. Faturadan kazanıyorsun, bankadan masraf indirimi geliyor, düşük faiz ödüyorsun, her yerden sana artı yazıyor. Enerji kimlik belgesini görmek çok kolay. Tapudan isteyebilirsin, proje firmasından talep edebilirsin. Ama en kolayı e-Devlet'ten sorgulamak. Zaten şunu da unutma, enerji kimlik belgesi olmadan evi satamazsın. Bu yasal zorunluluk. Günümüzdeki en büyük giderlerden biri de artık faturalar. Enerji tüketimi düşük bir ev aldığında hem faturadan tasarruf edersin hem uzun vadede evin değeri artar. Kısacası doğru enerji kimlik belgesine sahip olmak demek her ay cebine ekstra para kalması demek.